Merhaba çalışkan pandalar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Sonuçlar açıklandı bildiğiniz üzere. Hatta kendi sonucuma tepki videosu da çektim. İşte sonuçların açıklandığı ile ilgili bilgilendirme videosu da çektim. Neler yapmanız gerek başarılı ya da başarısızsanız onunla ilgili video çekmiştim zaten. Ona bakarsınız isterseniz. Ama artık tercih döneminde değiliz. Ama artık tercih dönemindeyiz bir yerde de. Ne demek istiyorum? Tercih kılavuzu tam olarak yayınlanmadan tercih dönemi başlamaz. Ama artık insanlar işte şu kadar sıralamadayım, şu üniversiteye gidebilir miyim, kazanabilir miyim, ne olacak, ne bitecek diye çok fazla merak ediyorlar. Heyecanlısınız biliyorum. Aklınızda bazı sorular var. Çok hızlı onları söyleyeyim. Ondan sonra tek tek bu sorulara cevap vereceğim. Sıralama mı, puan mı? Şurası mı gelir, burası mı gelir? Kaçıncı sınıftan başlarım? Tercihler ne zaman başlar? Ve ben atıyorum şu üniversiteyi açıktan okumak istiyorum ama okuyamıyorum, puanım yetmiyor. Ne yapabilirim? Nasıl bir yöntem izleyebilirim? Yani bu konuda açıkta kalmamanız için neler yapabilirsiniz? Bütün bu bilgileri vermeye çalışacağım. İlk başta hepinizin çok tartıştığı ve bazı hocaların da kafa karıştırdığı bir şey olan sıralama mı puan mı mevzusunu açıklığa getirmek istiyorum. Arkadaşlar önemli olan her zaman sıralamadır. Çünkü şöyle düşünün. Bir ara bir LGS sınavında, ilkokulların girdiği bir sınavda o kadar kolay oldu ki herkes birinci oldu. Herkes 500 tam puan aldı ve sen 499 puanla çok geride bir sıralamada olduğun için istediğin üniversitelere gidemiyordun. Çünkü herkes 500 puan aldı. Dolayısıyla puanın bir önemi yok. Önemli olan sizin kaçıncı olduğunuz. Ve bu sene sınava geçen seneyle aşağı yukarı aynı sayıda kişi girdi. 300-350 bin kişi arasında bir sayı düşünüyorum, tahmin ediyorum. O sayılarda gene girmiş büyük ihtimalle. Belki biraz daha fazlası, belki biraz daha azı olabilir. Ama bu civarlarda girmiş. Yani geçen seneki sıralamalar bize yol gösterecektir. Kısaca puan hiçbir şey ifade etmiyor. İlk yerleştirmede bazı detaylardan dolayı, DGS'nin sıkıntılarından dolayı atıyorum işte yatay geçişte puan kullanılıyor, işte bazen puan baz alınıyor falan, böyle saçma bir durumlar var yönetmeliklerde maalesef ama ilk yerleştirmede sıralama önemlidir. Çünkü ÖSYM'nin yerleştirme sistemi şöyle çalışır. Hani siz bir de şey de soruyorsunuz işte atıyorum işte şurayı birinci sıraya yazsam, şurayı ikinci sıraya yazsam yerleşme ihtimalim artmaz mı? Hayır, artmaz. Çünkü şöyle bir şey var. ÖSYM'nin mantığı şöyle işler abi. Birinciye sorar. Abi nereye gitmek istiyorsun? Bak şöyle düşün. Burada kovalar var, tamam mı? Burada küçük küçük kovalar var. Atıyorum birinciye soruyor nereye gitmek istiyorsun? Hop buraya gitmek istiyorum. Ve o kovanın belli bir kapasitesi var gibi düşün. Sonra ikinciye soruyor nereye gitmek istiyorsun? Yani birinci, ikinci, üçüncü yerleştirdikten sonra böyle sırayla dolduruyor kovaları. Yani senin nereye yazdığının bir önemi yok. İstersen sona yaz, istersen başa yaz. O kova boşsa ve senin sıralamanın önünde kimse yerleşmediyse sen yerleşeceksin. Yoksa bir başkası yerleşecek. Bu bu kadar basit. Bunu çok abartıyorlar. Kafaları karışmış arkadaşların. İşte dediğim gibi bazı hocaların yanlış bilgilendirmesi, yönlendirmesi, anlatması, belki de kendileri de bilmediği için maalesef böyle bir sıkıntı oluyor. Ama dediğim gibi bak kovalar var. Onlar kontenjanlar ve sizin sıralamanız var. İşte birinci, ikinci, üçüncü. Onları yerleştiriyor. Ondan sonra böyle böyle geriye gidiyor. Ve O kontenjanda yer varsa ve senin sıralamanın önünde kimse burayı istemediyse sen gidiyorsun. Bu kadar basit. Dolayısıyla sıralama önemlidir. Puanın bir önemi yoktur. Çünkü bu sene sınav daha zormuş geçen seneye göre, puanlar yükseldi. Bunu da söyleyelim mesela. Hani puanlarda değişiklik olacak mı? Olacak. Olmak zorunda. Çünkü farklı bir sınav oldu ve farklı bir sınav olduğu için puanlar değişti. Çünkü daha zor bir sınav, işte katsayıları oynatıyor. Katsayıları oynayınca puanlar değişir. Puanlar değişince de sizin yerleşme puanlarınız değişir ama yerleşme puanlarını siz belirlersiniz ve önemli olan burada sıralamadır. Unutmayın. Bunu söyledikten sonra şunu çok soruyorsunuz. Şurası gelir mi? Burası gelir mi? Bu da büyük bir soru. Bunu açmak istedim. Aslında birinciyle birleştirebilirdim ama ayrı bir başlıkla açmak istiyorum. Çünkü bunun altına da yazacaksınız. Büyük ihtimalle bana hala Instagram'dan da WhatsApp'tan da Telegram'dan da yazacaksınız. Yazın, çekinmeyin. Ama şöyle bir şey arkadaşlar. Ben müneccim değilim. Dolayısıyla neresi gelir bilemem. Ben sadece şunu biliyorum. Tercih danışmanlığı yapıyorum ücretli bir şekilde. Ama aynı zamanda videolar çekerek de size bilgilendirmeler yapacağım. Ancak şöyle bir şey var. Benim tecrübem ancak şunu sağlayabilir. Ben sadece tecrübemle şunu bilebiliyorum. Geçen senelerde kimya bölümü on binlerce geriye çekildi. Birden normalde asla giremez dediğin insanlar girmeye başladı kimyaya. Çünkü çok geriye attı. Aynı şekilde geçen senelerde veterinerlik bölümü birden öne doğru bir sıçrama yaşadı sıralama olarak. Çünkü daha fazla kişi istedi. Kimyayı daha az kişi istedi. Dolayısıyla ben bunu bilemem. Belki bu sene atıyorum 10 binincisin. Belki asla gelmez dediğimiz yere gidebileceksin. Belki de binincisin. Kesin gelir dediğimiz yere de gidemeyeceksin. Yani burası gelir mi şurası gelir mi bilemeyiz. Ancak elbette ki bir site öneriyorum size, biliyorsunuz. Benimle hiçbir alakaları yok. Para kazanmıyorum. Ama tabanpuanları.net DGS sıralamalarını algoritmik olarak hesaplamış ve orada size tahmini bir sıralama söylüyor ve o sıralama üzerinden tahmini değil bu arada %95 falan doğru diyorlardı galiba, hatta 99. Ve siz o sıralama üzerinden bir fikir yürütebilirsiniz. Ben de o sıralama üzerinden fikir yürütüyorum. Aramızdaki tek fark, ben daha tecrübeliyim. Senelerdir bu işin içerisindeyim ve öğrencileri daha önce yerleştirmişim, daha önce tercih danışmanlığı yapmışım. Aramızdaki tek fark bu. Tecrübe ve doğru bilgiler. Çoğunuzda maalesef yanlış bilgiler var, yanlış yönlendiren insanlardan dolayı. Bunu da söylemişken dediğim gibi hani şurası gelir mi burası gelir mi bilemem. Bakmanız lazım. Ama dediğim gibi siz artısıyla eksisiyle her şeyi düşünmeniz lazım. Dediğim gibi birinci olur kesin gelir dediğimiz yer gelmeyebilir. 11. olur gelmez dediğimiz yer gelebilir. Belli olmuyor. Veterinerlik ve kimya örneği. Unutmayın, az önce anlatmıştım. Bir diğer merak edilen soru işte kaçıncı sınıftan başlarım, 3. sınıftan mı başlarım, işte bursum kesilir mi, kredim kesilir mi? Bunu da çok merak ediyorsunuz. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, eğer bu sene burs kredi alıyorsanız ve ara vermediyseniz, yani direkt geçiş yapabiliyorsanız, yani düşünün yaz ayında mezun oldunuz, Eylül ayında tekrar devam ediyorsunuz ya da Eylül'de mezun oldunuz, Eylül'de tekrar devam ediyorsunuz. O zaman kredi ve burs almaya nakil başvurusu yaparak devam edebilirsiniz. Ancak ara verdiyseniz, mezuna bıraktıysanız vesaire maalesef kredi veya burs alamazsınız. KYK'nın kendi sistemi bu. Bazı özel durumdaki insanlar çok böyle çok uğraşarak aldılar diyenleri duydum ama onu bir KYK'yı arayıp sormanız lazım. O konuda çok net bilgim yok ama büyük ihtimalle %99'unuz alamayacaktır. Onu söyleyeyim. Ve burs kredi muhabbetini anlatmışken kaçıncı sınıftan başlarımı da anlatayım. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. Bu kaçıncı sınıftan başlarım muhabbeti de çok geliyor. Siz ön lisansta atıyorum Ankara'da okuyorsunuz ve İstanbul'da okuyan bir arkadaşınız var. Aynı bölümü okuyorsunuz. Ama şöyle bir sıkıntı var. O bölümü okuyan arkadaşınızla sizin aldığınız dersler aynı değil. Aynı şekilde Ankara Üniversitesi ile İstanbul Üniversitesi'nin 4 yıllık herhangi bir bölümde verdiği dersler de aynı değil. Mesela bilgisayar mühendisliği var ikisinde de diyelim ki.
İşte aynı dersleri vermiyorlar. Dolayısıyla kaçıncı sınıftan başlayacağın senin geldiğin okuldan senin gideceğin okula göre değişir ve aynı zamanda o okulların o seneki müfredatına göre de değişir. Mesela senin okulundan seninle aynı ders programına sahip bir arkadaşın seninle aynı sene mezun olmuş Ankara Üniversitesi'ne gider. Ankara Üniversitesi'nin o dönemki ders programına göre atıyorum 3. sınıftan başlar ya da işte daha çok bu 3. sınıftan başlar muhabbetini de biraz daha anlatayım da ona da girelim. Ankara Üniversitesi'ne o sene yerleşen arkadaşın daha fazla ders sayılır ama 2 sene sonra onlar müfredatı değiştirir, ders programını değiştirir, senin daha az dersin sayılır. Bu da mümkün, böyle şeyler de yaşanıyor. Dolayısıyla bunu bilemezsiniz ve internette gördüğünüz şuradan başlıyor, buradan başlıyor bilgilerine de itibar etmeyin çünkü yanlış olabiliyor. En net bilgiyi öğrenci işlerini arayarak, öğrenci işlerine transkriptinizi götürerek, öğrenci işlerine mail atarak öğrenebilirsiniz. Başka türlü öğrenemezsiniz. Çünkü dediğim gibi bunlar değişken olaylar ve değişiyorlar sürekli. Dolayısıyla bunlar bilinemez. Bu tarz bilgilere de çok itibar etmeyin. Neyi açıklayacağım demiştim yani ya? 3. sınıftan başlama muhabbeti. Arkadaşlar DGS ile yerleştiğimiz zaman otomatikman 3. sınıftan devam etmeyiz veya 3. sınıftan başlamayabiliriz. Sistem bazen bizi 3. sınıftan gösterse de 1. ve 2. sınıftan almamız gereken ders yükü çok fazla olabilir. Bu da zaten DGS'nin dezavantajlarından bir tanesi. Ne demek istiyorum? Şimdi şöyle bir şey var. Biz DGS ile geldiğimiz zaman bizim şöyle olmuyor. Hani birinci sınıf ve ikinci sınıf bu adam okumuş, biz bunu 3'ten başlayalım. Değil. Biz okula şunu söylüyoruz. Bakın ben sizin şu an okulunuza verdiğiniz şu şu dersleri daha önce görmüştüm. Beni bundan muaf edin diye okula belge götürüyorsun, transkript ve onu kabul ederse sen o derslerden muaf tutuluyorsun sadece. O sınıftan komple değil. Yani o sınıfı okumak zorundasın. Birinci sınıf, ikinci sınıf neyse onu okuyacaksın ama belli bir ders yükünden kurtulacaksın ama yine alman gereken dersler var. Dolayısıyla sistemde 3. sınıftan başlıyor olabilirsin, 2. sınıftan başlıyor olabilirsin, 1. sınıftan başlıyor olabilirsin ama %99 1. sınıftan ve 2. sınıftan alman gereken alttan derslerin bayağı bir olacak. Yine burs muhabbetiyle alakalı internette bazı şöyle bilgiler dolaşıyor. Yok işte 3. sınıftan başlaman lazım, yok 2. sınıftan başlaman lazım. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Benim sistemde okul 3. sınıftan başlattı ve ben burs aldım. Evet ama siz okul bana şunu demişti. İstersen seni 1. sınıf gösterebiliriz ve bursunu almaya devam edebilirsin yine. Böyle bir şey muhabbet geçmişti sanırım. Yani dolayısıyla o konuda sıkıntı olmuyor. Merak etmeyin. Siz tekrar lisans hayatınıza başladığınız için burs kredi tekrar ne kadar okuyorsanız alma hakkınız var. Ama onun da belli bir yıla kadar sınırı var galiba. O da KYK'ya ilgilendiren bir durum. Benimle alakalı değil, o yüzden bilmiyorum. Bunlara da cevap verdikten sonra devam edelim. Şimdi bir de şu var. Açık öğretim düşünen arkadaşlar. Mesela atıyorum açık öğretim düşünüyorsun. Orası 50 bin 60 binle kapatmış ve sen 90 bin 100 bin sıralamalardasın. Ne yapman lazım? Arkadaşlar eğer sınavsız üniversiteyle ilgili bir video çekmiştim. Ona da bakabilirsiniz eğer isterseniz. Eğer siz sınavsız üniversite okursanız açık öğretimde okuyabilirsiniz 4 yıllığı. Ne demek istiyorum? Şimdi mesela DGS'de diyelim ki 100 bininci oldun ve normalde gitmek istediğin bölümün açık öğretimi 60 binde kapatmış ve sen o açık öğretime gidemeyeceksin normalde. Ancak bildiğiniz üzere DGS öğrencilerinin geçiş yapabileceği bazı açık öğretim bölümleri de var. Lisans, işte çalışma ekonomisi, siyaset, kamu yönetimi vesaire vesaire. İşte atıyorum İstanbul Üniversitesi, Erzurum Üniversitesi ve Anadolu Üniversitesi'nde bunlar farklı farklı bölümler var. Bu kılavuzda var. Kılavuzda yani ekran görüntüsünü şimdi koyayım.
Linkini de aşağıya koyarım, bakarsınız. Orada da görebileceğiniz gibi sizin geçiş yapabileceğiniz bazı bölümler var açık olarak. Ve onlar genellikle düşük sıralamalı oluyorlar. Çok yani en kötü, yani en düşük olarak oraya gidebiliyorsun. Yani en kötü ihtimalle öyle söyleyeyim. Kontenjanı çok fazla ve istenmediği için vesaire. Şimdi şöyle bir şey yapabilirsin. Eğer 4 yıllık Anadolu Üniversitesi'nde atıyorum işletme okursan İstanbul Üniversitesi'ne sınavsız üniversite kapsamında, sınavsız ikinci üniversite kapsamında 4 yıllık çocuk gelişimi okuyabilirsin veya başka bölümler. Anlatabiliyor muyum? Hani bunu bilgisini vereyim dedim. Bununla ilgili detay bir video çekmeye gerek var mı bilmiyorum ama ekstra merak ettiklerinizi her zaman Instagram'dan ve WhatsApp'tan bana sorabilirsiniz. Yazın. Yazın, ben görünce cevap veriyorum zaten. Yani cevap vermediğim şey olmaz yani. Açık öğretim düşünüyorum, sıralamam yetmiyor diyen arkadaşlara da bunu önerdikten sonra tercih zamanı ne zaman başlar? Tercihler ne zaman başlar? Arkadaşlar geçen sene işte ayın 7'sinde açıklandıysa sonuçlar işte 25'ine doğru da tercihler alınmaya başlandı. Kılavuz da işte hemen öncesinde mi o gün mü ne yayınlanıyor. Yani dolayısıyla aşağı yukarı minimum en az 2-3 hafta tercihlere kadar bekleyeceğiz diye düşünebilirsiniz. Bu süreçte lütfen dediğim gibi transkriptinizi alın, gitmeyi düşündüğünüz okullara götürün, mail atın, konuşun. Oralarda okumuş insanlarla konuşun, oralarda okumuş DGS'lilerle konuşun. Dolayısıyla minimum 2-3 haftadan önce tercih kılavuzu yayınlanmayacak. Bunu söylemiş olayım. Zaten o süreçte yine bol bol video çekmeye devam edeceğiz. Merak etmeyin, ben sizi yalnız bırakmayacağım arkadaşlar. Hiçbir zaman bilgiyle alakalı bir sıkıntı yaşamamanız için bol bol video çekeceğim. Hem Instagram'dan hem WhatsApp'tan da soru sorabileceksiniz ve videolarda çekeceğim. Merak etmeyin. Elimden geldiği kadar sizin bu sene boyunca yanınızda oldum. Teşekkür mesajları geldi. Derece yapmış arkadaşlarımızdan çok gurur duydum. Yine aynı şekilde sizlere de yardımcı olacağım. Yerleşene kadar, yerleştikten sonra da sizden sonra gelenlere yardımcı olmaya devam edeceğim. Bu benim için bir iş haline geldi ve gururla severek yapmaya devam edeceğim. Bunu söylemişken dediğim gibi tercih döneminde 2-3 hafta var. Şimdilik sadece okulları araştırın, çok heyecan yapmayın. Sadece tercih kılavuzunu bekleyin. Çünkü kılavuzla ilgili de bir de bilgi vereyim size arkadaşlar. Şimdi benim size verdiğim sitede belli bir kontenjan yazıyor. İşte şu an güncel kontenjanı şudur diye ama şöyle bir şey var. Ondan da bahsedeyim çok kısa. Çok fazla soru soruyorsunuz ve yeni yeni aklıma geliyor. Kusura bakmayın. O yüzden hepsini cevaplandırmaya çalışıyorum kendimce. Hani çok sorulan soruları. Şimdi arkadaşlar Mayıs ayında bizim tercih başvurularımız alınmasıyla beraber, yani biz DGS başvurusu yaparkenle beraber bir kılavuz yayınlandı. İşte şu üniversite şu kadar kişi alacak gibi bir bilgi paylaşıldı. Şimdi bu bilgi Ağustos'ta tekrar kılavuz yayınlandığında, yani bu ayın sonuna doğru kılavuz yayınlandığında değişebiliyor. Bakın bilgisayar mühendisliğinde gerçekten ciddi eklemeler olmuştu ve o seneki kontenjanları, sıralamaları değiştirdi. Yine işte çocuk gelişimi ya da okul öncesinde olumsuz değişiklikler olmuştu ya da bazı bölümlerde olumlu değişiklikler olmuştu. Dediğim gibi kılavuz şu an nihai hali değil. Dolayısıyla ben size o siteyi vereceğim. Örnek olarak altta var zaten o site. Ama lütfen şu an liste oluşturmayın çok fazla. Size önerim bu. Şu an çok fazla liste oluşturmayın. Kafanızda bir fikir olsun. Hani şuraya yazarım falan vesaire gibi. Ama çok fazla liste oluşturmayın çünkü liste oluşturmayın. Çünkü Değişkenlik olabilir. Orası kontenjan kapatabilir ya da belki yeni bir üniversite kontenjan açabilir. Belki de başka üniversiteler kontenjan arttırabilir. Dolayısıyla sizin yazma sıranız değişebilir. Buna da dikkat edin. Güzel. Güzel video oldu bence. Bayağı bilgi vermeye çalıştım. Çok fazla gelen sorulardı bunlar. Çoğu arkadaşımızın maalesef bu konularda bilgisi yok ve yanlış yönlendiriyorlar. Elimden geldiğince bu videoda düzeltmeye çalıştım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse lütfen beğenmeyi ve bu tarz içeriklerin artması ve beni mutlu etmek için kanala abone olmayı, ailemize katılmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.